Zehra geldi.
Çok aç, tamam mı? Yer var.
Gelemedi canım.
Garsona takıldı. Zehracığım niye gülüyorsun?
Bilmiyorum. Sinirlerim bozuldu.
Ya kızım gülme ya. Ya vallahi billahi rezil olacağız, yapma.
Tamam.
Selam. Selam.
Hoş geldin Tansel'cığım.
Ne haber Selin?
İyiyim. Zehra, Tansel.
Merhaba, ben Tansel. Memnun oldum Zehra.
Ben de. Merhaba.
Ya ben çok acıktım, bir şeyler söyledim. Siz de yemek ister misiniz bir şeyler?
Yok. Teşekkürler. Zehra benim en yakın arkadaşım.
Ne güzel. Ya bir şey soracağım. Mevzu ne böyle apar topar çağırdığına göre çok merak ettim.
Kendisine yardım etmem gerekiyor. Sır tutan çok güvenilir birine ihtiyacım var.
Ben gayet iyi sır tutarım, bana güvenebilirsin.
Her insan hayatta bir arayış içerisindedir. Sen de şimdi özünde iyi bir insan olabilirsin. Ama etrafa bunu gösteremiyorsun. Hep bir bağırış çağırış, hep bir öfke böyle. Olmaz ki, Namık. Niye yüzün kızarıyor ha? Hastanede yaptığın artistlikten dolayı mı yoksa? <clears throat> Güzel kardeşim, boğazların ağrıyorsa doktora gideceksin. Hocayım ben, doktor değilim ki. Kulak, burun, boğaz hiç mi duymadın ya? <clears throat> Aa bak, iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Günler doktor hanım, biz de tam Namık Bey'in yapmış olduğu namussuzluk üzerine konuşuyorduk.
Gel abi. Afiyet olsun. Sağ olasın.
Tansel, bizim acil bir damada ihtiyacımız var. Ama sahte bir damat.
Tamam, ben alırım. Ya ben bir tane de kola alabilir miyim?
Sinir krizi geçiriyor. Malum zor günler yaşıyor. Zehra.